Sahil mi?
Sahili böyle. Burgaz sahili ondan beter.
Biz sabah bahçeyi hallettik, çok üşüdük.
Ben niye üşüyorum ya?
Merhaba. Şimdi kavanozlarımız var. Dünkü sepetimizi hatırlıyorsunuz. Terli sepetimiz. Bu bölümün eskitmesini yaptık. Buranın sadece süpürmelerini yaptık. Burayı da waxlayacağız. Bu sepetimizin böyle kavanozları var. Bu kavanozları kardelen rengiyle 3 kat boyadık. Şurada doğal kabartmaları vardı. Bunları kazıdık. Ve şimdi aynen renginin adını bilmediğimiz ama küf yeşili, karamel ve beyaz katarak yaptığımız rengimiz var. Şimdi kavanozlarımızın eskitmelerinin ilk aşamasını yapıyoruz. Size bunu göstermek istedik. Şöyle göstereyim bakın. Bunları çok basit bir yöntemle yapıyoruz. Bunu sizlerle paylaşacağız. Dediğim gibi 3 kat boyanmış ve kabarma yerleri kazılmış olan kavanozumuz elime alıyorum. Şu meşhur rengimiz. Aslında renklerin içinde bu rengin adı vardır da hani biz onu <laughs> bilmiyoruz. Şimdi eskitme fırçam elimde.
Tamam.
Oğlan mı? Evet.
Olan mı bu?
Oğlan oğlan. Kız gelmez zaten. Kız anneci. Bakın. Fırçada boyanızın az olması gerçekten çok önemli. Eğer fırçada boyanız çok olursa ciddi boya, süpürmede böyle bir kalıp şeklinde boya karşınıza çıkar. Bunu ben yaparken olmuyor mu? Tabii ki oluyor ama dikkat etmeye çalışıyoruz. Fazlamızı bırakıyoruz. Şu bölümleri daha yoğun yapıyorum. Gerçi sonra daha ufak bir fırçayla. Şimdi kavanozlarımızın kendinden kabartıları olduğu için bir dekorlama ihtiyacı duymadık. O yüzden sevgili Nuran da eskitmeyi seviyor. O da benim gibi böyle boyamayı düz bırakmayı sevmiyor sağ olsun.
Eşim de bana diyor eski eski nereye kadar diyor. Ben de çok <laughs> seviyorum.
<laughs>
Şey, benim kavanozları da eskiteceğiz mi?
Ben bir yere kadar da getirdim yere.
Yok, seninkiler çiçekli.
Ha.
Seninki İngiliz Home tarzı oldu hayatım.
Evet. Aa, onların da vernikleri kurumuştur. <laughs>
Evet. Onları da bir yayınlayalım.
Şey, dosyalar ver demiştim Seda Bey.
İkinci çekmece dosyaları... Ah ah. Dikkat dikkat. Yüzünü koru.
Pati mi attı? Oy! <laughs>
İkinci çekmecede büyük dosyaları bulabildin mi?
Ay ne yapıyor? <laughs> Ay.
Hah, orada, evet evet, onlar hayatım. Oğlum biraz haylaz, kusura bakmayacaksınız.
Tamam.
Şeye mi takıldı? Ha, bak oğluma bakarken çok geldi boyamız.
Ay bir şeyde Instagram'da bir silikon kalıpları gördüm Rusya'dan. Dünyanın her yerine kargo yapılır diyor. Ay nasıl şahane.
Ama işte şey be yavrum, gümrük var, nakliye var.
Evet. Ha biz niye yapamıyoruz ki acaba ya?
Onlara bakmak.
Vallahi yani silikon. Biz niye üretim yapamıyoruz?
Çok var üreten canım.
Ama hiç görmedim ben ha.
Var var var. Şimdi kapağımı kapatıyorum arkadaşlar. Ve elime ince fırçamı alıyorum.
Siz ne yapacaksınız?
Yine fazlasını bırakıyorum.
Ben şey hem tepsi hem de fiskosun üzerine şöyle.
Şuradan başlayayım önce. Kavanoz kapağımın dibine şöyle göstersem daha böyle bir gölgeliyorum. Ya burada olay sizin tamamen, evet.
Kaç yaşındasın? Soru sordular ama cevap vermen gerekiyor.
Şimdi telefonda sorun oldu, durdurduk.
Çok ayıp. 6 yaşındayım de.
Artık birleştiririz onu.
Söyle.
Şöyle
6 yaşındayım.
Oh maşallah.
boyatmış ama.
Hı hı.
Bu yaşlarda çok boyatıyorlar.
Biz anlamıyoruz hep yanında ya.
Evet.
Biraz ellerini.
Şöyle.
Gel yürüyelim biraz sahilde. Bir sürü kedi varmış sahilde.
Arka odada kız uyuyordu. Bakın.
Demin dolanıyordu burada bir tane.
O erkek olan. Kız arka odada uyuyordu.
Gel gezelim biraz. Hadi gel kediyi arayalım gel.
Arka odada gelen kedi.
Gel güneşe doğru sıcak alalım.
Uyuyor. Bir bak bakalım, belki uyanır. Hı?
Bir turlayayım Ebru ben.
Çıkıyor musun?
Aha.
İyi, keyfiniz bol olsun.
Dur bir lavaboya gireceğim.
Zaten şu sahili turlamayan bir ben.
Jane. Turlayalım biraz sahilde.
Vallahi çok ama çok kalabalık. Hiç çok
Lavaboya gireyim.
sakin hali daha güzel.
Aynen bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sanırım çok net bir şekilde yaptıklarımız anlaşılmıştır. Şurayı da yapalım.
Böyle köşeleri daha bir yoğun yaptık. En sonda küf yeşiline boyadığımız kapaklarımızı sağdan sola, soldan sağa böyle süpürdük. Evet, işte böyle. Çok basitçe sepetimizde kavanozlarımızı bir araya getirdik. Şimdi biraz daha süpürelim.
Bunu yaptınız mı hiç?
Ha, o sevgilinin dün yapmıştık.